Kara tavuklar ötüyor. Umarım inşallah videoya çıkar sesleri. Kara tavuklar öttükten birkaç dakika içinde akşam ezanı okunuyor. Duyuyorsanız bunlar kara tavuk. Arabalar da geçmek için bizi bekliyormuş. Kara tavuklar ötüyor. Henüz saate bakmadım ama birkaç dakika içinde ezan okunması lazım. Akşam ezanı eskiden beri takip ederim. Hay maşallah, tekrar okundu. Uzun yıllardır fark ediyorum. Akşam ezanı kara tavuklar öttükten birkaç dakika sonra çalıyor. Öz, okunuyor, özür dilerim. Sebebi nedir bilmiyorum ama kara tavuklarla birlikte akşam ezanının okunması. Allah kabul etsin. Bugün de akşam oldu.